Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl programsız intro yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. <clears throat> İlk olarak arkadaşlar Google'a gelip buraya arkadaşlar Panzoid yazıyoruz arkadaşlar. Panzoid yazdıktan sonra arkadaşlar ilk çıkan siteye tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar burada Community Templates, işte Claymaker 2 falan filan var. Buradan siz Community Templates butonuna basın. Ve ekranlarınızda zaten görmüş olduğunuz üzere bir sürü intro çıktı arkadaşlar. Yani 6 tane diyeyim ben sizlere. Arkadaşlar eğer bunları beğenmiyorsanız şöyle aşağı indiğinizde daha var. İşte Somar diyerek daha da fazlasına ulaşabilirsiniz. Ama ben işte şu hoşuma gitti. Ben bunu seçiyorum. Buradan sonra arkadaşlar Open in Claymaker butonuna bastıktan sonra <clears throat> ekranlarımıza böyle bir yer geliyor arkadaşlar. Biraz bekledikten sonra açılacak arkadaşlar. Yani yükleniyor şu anda introlar. <clears throat> Kusura bakmayın arkadaşlar. Sonra arkadaşlar introya mık demeyin. Şurada görmüş olduğunuz göz işaretine basarsanız intronun düzü açılır ve oynatırsınız. Görmüş olduğunuz bir saniye yazın. Şöyle yazın oraya geldik işte böyle. Sonra arkadaşlar şurada sol taraftaki görmüş olduğunuz butonlardan şu küp gibi olanı tıklıyorsunuz arkadaşlar ve burada görmüş olduğunuz gibi tekstler var arkadaşlar ve bunlar böyle harf harf gidiyor arkadaşlar. Eğer siz bunu işte harf harf sizin kanalınızın ismine uymuyorsa hemen kapatalım o zaman. Hani sizin kanalınızın ismine uymuyorsa hemen şuradan farklısını seçelim mesela, bunu tekrardan bunu tıklayalım arkadaşlar. Yani o daha deminki biraz sıkıntı çıkartıyor arkadaşlar. Sizin o işte tekrardan yazı ekleseniz bile efektlere uymadığı için. Sonra dediğim gibi göz işaretine basarız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi your name. Şimdi buradan küp işaretine tıklıyoruz arkadaşlar ve aşağı indiğimizde görmüş olduğunuz gibi text T iki tane diyor arkadaşlar. Şöyle iki tanesini yazalım çünkü kat kat olduğu için mesela ne yazalım biz buraya? O zaman şöyle Jaky yazalım arkadaşlar şöyle. Ama şöyle yazdıktan sonra oynatalım bir saniye arkadaşlar. Şöyle oynatalım. Oynatırsak görmüş olduğunuz gibi. Sonra aşağı inelim, şurada your yerine X koyalım mesela X.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar intromuz oldu. Şöyle bir izleyelim. <clears throat> Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi diyeceksiniz ki ben bunu nasıl indireceğim arkadaşlar ve nasıl editleyeceğim. Şimdi editleyeceğim dediğim hani video nasıl editlenecek. Şimdi arkadaşlar şu yine sol taraftaki böyle butonlardan şurada görmüş olduğunuz gibi indir yeri var. Ona basarak arkadaşlar buradan Start Video Render tıklarsanız bu renderlanıyor arkadaşlar. Renderladıktan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, video renderlandıktan sonra arkadaşlar iki tane seçenek geliyor. Download your video diye bir de Return to Editing diye tekrar editlemek diye bir şey bu. Download your video derseniz arkadaşlar biraz bekledikten sonra arkadaşlar tam şu bölgede indirme şey çıkıyor ve çıkıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi videoyu indirdik. Bunu masa üstüne atıyorsunuz arkadaşlar ve videoların başına koyabiliyorsunuz. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve videolara katılmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.